Kitap yok, peygamber yok, mezhep yok, tarikat yok, cemaat yok.
Hı.
Ama dünyanın en dürüst, en ahlaklı, en çalışkan insanları.
Adam çoluğunu çocuğunu yetiştiriyor başta. Yalan söylemeyeceğim diyor. Bak diyor, kimsenin hakkını yemeyeceğim diyor. Din işi en son iş. Yoksa namaz kılan yalancı, oruç tutan başkasının hakkını tecavüz eden insan olur.
Çok mu eğlenceli? Çok eğlenceliymiş.
<laughs> Tamam yeter yeter. Tamam oğlum yeter oğlum. Tamam oğlum ayakkabılarını giy de gel hadi bunaltma adamı.
Şöyle baban çekecek şimdi.
Hadi gel. Hadi gel.
Aman bakın sümüğü gibisin sen ya.
<laughs> Oğlum yeter yeter bunaltma adamı.
Osman işin var bundan senin var ya.
Aynen.
Ama çok tatlı kendisi maşallah ya.
Lan oğlum delirtme beni be. Gel buraya. Nasıl bir insansın sen? Gel oğlum tamam amcanı bunaltma.
Ben, ben, benim gücüm bitti bitti.
Yeter oğlum adamın gücü bitti tamam.